Önder Aksakal mı yoksa e, Ali Babacan? Ya siz karar verin Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarım, sevgili gençler, sevgili sosyal demokratlar, demokratik solcular, emekten yana olanlar, işçiler, köylüler, Cumhuriyet Halk Partisi'ni sevenler. Ya lütfen siz karar verin. Ona göre siz oy vereceksiniz. Yani ben üzülüyorum. Bunları söylediğim için bana kızmayın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben partiliyim. Onlardan, Kemal Bey'den falan çok partiliyim. Doğru yola gitmiş Kemal Bey. D S P'ye geldi, kabul etmediler. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldi. Orada kabul olabilir. Gelip gezebilir, gelebilir. Ama benim Cumhuriyet Halk Partisi'ni Kemal Bey sorgulayamaz. O arkadaşlarımınkini de sorgulayamaz. Muharrem Bey'inkini de sorgulayamaz. Mustafa Sarıgül'ünkini de sorgulayamaz. Onu demeye çalışıyorum. Dışlama, dışladığı için bir meydan okuyun, kalkın ayağa ya. Kalkın.
FETÖ'yle mücadelede iade mekanizmasını çalıştıran Türkiye bugüne kadar yurt dışından bin yüz otuz üç örgüt elemanının iadesini talep etti. Ancak bu ülkeler bir tek FETÖ'cüyü bile vermedi. Şimdi konunun detaylarını A Haber İstihbarat Şefi Ramazan Almaçayır anlatacak.
FETÖ ile mücadelede Türkiye aslında üzerine düşen bütün mekanizmaları, görevleri yerine getirerek mekanizmaları harekete geçirmiş durumda. Ancak bunun uluslararası alanda terörle işbirliğini yaptığı, yapıyoruz iddiasında bulunan ülkeler, ülkelerden bir karşılık buldu mu peki? Aslında bir karşılık bulmadığını göreceğiz. Tabii ki Türkiye'nin bu konuyla ilgili mücadelesi de devam ediyor bir yandan. Bir e, kaç detaylı bilgi hazırladık bu konuyla ilgili olarak. FETÖ'nün üyelerinin dünyada, dünya genelindeki firar edilen ülke sayısı yüz on ülkeye firar etmiş durumdalar. Ee, birçok ülkede de şu anda faaliyetlerini aslında sürdürmeye çalışıyorlar FETÖ mensupları. Peki bu FETÖ terör örgütüyle ilgili olarak firari durumda olan ve iadesi istenilen kişi sayısı bin yüz otuz üç kişi. Onu burada belirtelim. İade talep sayısı ise bin iki yüz otuz dört. Yani bir, birden fazla iade dosyası hazırlanmış isimler de var. Özellikle FETÖ'nün üst düzey yöneticileriyle ilgili olarak birden fazla iade talebi yapılmış durumda. O ülkeler hangileri? Adalet Bakanlığı verilerine göre buradaki listeyi de hazırlayalım. A B D'de tam iki yüz yirmi yedi FETÖ firarisi bulunuyor, iadesi istenilen. Almanya'da yüz yirmi dokuz, Yunanistan'da doksan yedi, Belçika'da elli iki, Hollanda'da otuz üç, İngiltere'de de otuz bir kişi istendi. Ancak bu ülkelerden bir tek FETÖ'cü bile iade edilmedi. Tabii burada e, akıllara tabii ki şu soru işareti geliyor. Terör örgütleriyle uluslararası mücadelede işbirliği yapması e, planlanan gerekirken bu ülkeler FETÖ konusunda maalesef bu hareketliliği, bu e, harekete geçmeyi e, sağlamıyorlar. Ancak Türkiye bütün mekanizmalarını FETÖ e, firarilerin yakalanması konusunda da e, işleyişe sokmuş durumda. Haklarında kırmızı bülten çıkarılmak istenen FETÖ'cülerle ilgili olarak da Interpol bu konuda e, gerekli hassasiyeti göstermediğini de belirtelim. Çünkü bazı mazeretler üreterek e, Interpol konusunda aranan kişilere kırmızı bülten çıkarılması konusunda Farklı detayların olması, e, taleplerin olması gerektiği iddia edilerek FETÖ ile ilgili kırmızı bülten taleplerinde de oldukça yavaş bir işleyişin olduğunu belirtelim Interpol tarafından. Bu ülkelerden hiçbir FETÖ'cünün iade edilmediğini belirtelim ancak geçtiğimiz günlerde önemli bir gelişme de yaşandı. Madrid'deki e, NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İsveç ve Finlandiya ile ilgili olarak bir e, üçlü zirve yapılmıştı. NATO Genel Sekreterinin de katılmış oldu. İşte o noktada da FETÖ ilk defa NATO kayıtlarına e, girmişti. FETÖ'nün bir terör örgütü olarak NATO kayıtlarına da girdiğini belirtelim. İşte bu süre zarfında da artık İsveç ve Finlandiya'daki terör örgütü mensuplarının da iadesinin e, sağlanması konusunda da bu NATO kayıtlarına FETÖ'nün terör örgütü olarak geçmesi oldukça önemli. Bakalım bundan sonraki süreçte bu iadesi yapılmayan örgüt üyelerinin e, Türkiye iadesi konusunda tabii ki dışarıdaki ortaklarında e, NATO zirvesi altındaki, NATO çatısı altındaki ortaklarında harekete geçmesi Türkiye tarafından bekleniyor diyelim.
Tatil planı yapanlar ve bayramda yola çıkacaklar hava durumunu merak ediyor. Bayram tatilinde hava nasıl olacak? Tüm ayrıntılar için sözü Kübra Bal ve konuğuna bırakıyoruz.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla dokuz gün olarak belirlenmişti bu tatil süresi. dokuz günlük süreci de vatandaşlardan kimileri tatil belge, beldelerine giderek, kimisi memleketlerine giderek, kimisi de akraba ziyaretinde bulunarak değerlendirecek. Ve soruların en başında da aslında bayramda havaların nasıl olacağı yer alıyor. Bizler şu an Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Hava tahmin uzmanımız İlker Koç bizlerle. Kendisinden detayları alacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Kurban Bayramı'nda hava sıcaklıkları nasıl olacak?
Evet, Kurban Bayramı müddeti boyunca yurdun kuzey kesimlerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklentimiz söz konusu. Arife gününe baktığımızda Marmara'nın kuzey ve doğusu, Batı ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu, Doğu Anadolu bölgesinin kuzeyinde sağanak yağış bekliyoruz. Bayram birinci, ikinci gününe baktığımızda ise bayram birinci ve ikinci günü yurdun kuzey ve batı kesimlerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklentimiz var. Sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışın bayram birinci günü Ankara, Çankırı, Eskişehir, Bolu, Karabük illerinde, bayram birinci, ikinci günü ise İstanbul'un Anadolu yakası, Kocaeli, Sakarya, Ankara'nın kuzey ilçeleri, Zonguldak, Bartın, Bolu, Düzce, Kastamonu, Karabük, e, Çorum e, illerinde kuvvetli olmasını bekliyoruz. Kuvvetli sağanak yağışın meydana getirici olumsuzluklara karşı bu illerde yaşayan vatandaşlarımızın bayram birinci ve ikinci günü dikkatli olmalarını istiyoruz. Bayram üçüncü ve dördüncü gününe baktığımızda ise bayram üçüncü ve dördüncü günde Karadeniz kıyı kesimlerinde aralıklarla sağanak yağışların devam etmesini bekliyoruz. Hava sıcaklıklarına baktığımızda ise bayram müddeti boyunca hava sıcaklıkları yurt genelinde mevsim normalleri civarında, yurdun doğu kesimlerinde ise mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek.
E, üç büyük ilimize baktığımızda ise bayram müddeti boyunca İstanbul, Ankara'da e, Arife günü yağış beklemiyoruz. Bayram birinci ve ikinci günü başkent Ankara'da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışın etkili olmasını bekliyoruz. Etkili sağanak yağışa karşı Ankara'da yaşayan vatandaşlarımızın bayram birinci ve ikinci günü dikkatli olmalarını istiyoruz. Bayramın üçüncü ve dördüncü günü ise Ankara'da yağış beklemiyoruz. Parçalı bulutlu bir hava hakim. Hava sıcaklığının bayram müddeti boyunca Ankara'da otuz otuz iki derece civarında, yalnız bayramın ikinci günü yirmi altı derece olmasını bekliyoruz. Hava sıcaklığı bayram müddeti boyunca başkent Ankara'da mevsim normalleri civarında seyredecek. İstanbul'a baktığımızda ise İstanbul'da Arife günü, bayram birinci ve ikinci günü sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekliyoruz. Bu yağışın İstanbul'da bayramın ikinci günü İstanbul'un Anadolu yakasında kuvvetli olmasını bekliyoruz. Kuvvetli yağışa karşı İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın bayramın ikinci günü dikkatli olmasını istiyoruz. Üçüncü ve dördüncü günü ise İstanbul'da yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı İstanbul'da bayram müddeti boyunca otuz otuz iki derece civarında mevsim normalleri seviyesinde olmasını bekliyoruz. İzmir'e baktığımızda ise İzmir'de bayram müddeti boyunca yağış yok. Az bulutlu açık bir hava hakim. Hava sıcaklığı otuz iki derece civarında mevsim normalleri seviyesinde. E, tatil beldelerine baktığımızda Ege kıyıları ve Akdeniz kıyı kesimlerinde bayram müddeti boyunca yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı mevsim normalleri civarında seyredecek. otuz otuz iki derece civarında en yüksek hava sıcaklığı beklentimiz söz konusu. Az bulutlu açık öğle saatlerinde parçalı bulutlu bir havanın e, tatil beldelerinde bayram müddeti boyunca olmasını bekliyoruz.
Hava tahmin uzmanı İlker Koç'tan değerlendirmeleri aldık. Bayramda hava sıcaklıkları mevsim normallerinde civarında olacak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Diyanet İşleri Başkanlığı illere göre bayram namazı saatlerini açıkladı. Kurban Bayramı namazı Ankara'da saat sıfır altı sıfır üç, İstanbul'da sıfır altı on beş, İzmir'de sıfır altı yirmi dokuzda kılınacak. Türkiye'de en erken bayram namazı sıfır beş on sekizde Iğdır'da, en geçse sıfır altı yirmi dokuzda İzmir'de eda edilecek.
Yardımlaşma duygularının ve aile bağlarının kuvvetlenmesine vesile olan Kurban Bayramı artık kapıda. İnsanlar arasındaki sevgi ve saygının sağlamlaştığı ayrıcalıklı günlerden olan bu bayramda da yine tüm Müslümanlar bayram namazı için camilere akın edecek. Diyanet İşleri Başkanlığı illere göre namaz saatlerini açıkladı. Bayram namazı Ankara'da sıfır altı sıfır üç, İstanbul'da sıfır altı on beş, İzmir'de sıfır altı yirmi dokuz, Çanakkale'de sıfır altı yirmi sekiz, Iğdır'da sıfır beş on sekizde, Adana'da sıfır altı, Adıyaman'da sıfır beş kırk altı, Erzurum'da sıfır beş yirmi dokuz, Kırıkkale'de sıfır altı, Ordu'da sıfır beş kırk, Tekirdağ'da sıfır altı yirmi birde kılınacak. Türkiye için en erken bayram namazı sıfır beş on sekizde Iğdır'da, en geçi ise sıfır altı yirmi dokuzda İzmir'de eda edilecek.
Bayram namazı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da da sıfır altı on bir, Almanya'nın başkenti Berlin'de sıfır beş kırk iki, İngiltere'nin başkenti Londra'da sıfır beş kırk, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da ise sıfır beş ellide kılınacak.
Dua ve niyazlarımızla.
Her bayram sabahında topluca kılınan bayram namazı Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği geliştiriyor. Bayram namazı sayesinde birçok Müslüman bir araya geliyor. Namazın ardından cami bahçesinde bayramlaşılıyor. Küslükler, dargınlıklar bir anda unutuluyor.
Kurban Bayramı ile birlikte tatilciler de yollara çıkmaya başladı. Büyük şehirlerde de trafik giderek azalıyor kuşkusuz, ancak uzmanlar uzun yola çıkmadan önce sürücülerin dikkat etmesi gerekenleri sıraladı. En önemlisi ise uykusuz ve yorgun olarak yola çıkmamak. Haberimizi izliyoruz.
Bu ilk yardım çantasının mutlaka eksiksiz ve tam olarak aracımızda bulunması gerekiyor. Bir de çocuk koltuğu, yani eğer bir bebeğiniz, çocuğunuz varsa on iki yaşın altında çocuk koltuğunda yolculuk yaptırmanız gerekiyor.
Kurban Bayramı ile beraber sürücülerin uzun yol macerası da başlıyor. Peki sürücüler uzun yola çıkmadan önce nelere dikkat etmeli? Gelin uzmanına soralım.
Öncelikle otomobil sürücüleri uzun yola çıktıklarının bilincinde olmaları gerekiyor. Bu ne demek? Şehir trafiğinde araç kullanırken tamirciye yakınsınız, servise yakınsınız, her şeye yakınsınız. Lastiğiniz patlasa lastikçiye yakınsınız. Dolayısıyla şehirde bu tür problemleri çözmek kolay. Ancak uzun yola çıktığınızda yalnız başınızsınız ve o noktadan itibaren eğer ki herhangi bir noktada başınıza kötü bir şey gelirse işte o zaman yandınız, hem yolculuğunuz hem bayramınız hem tatiliniz heba olacak demek anlamına geliyor.
Bayram tatiliyle birlikte uzun yol hazırlıkları başladı. Otomotiv sektörü uzmanı Mesut Bıyık, uzun yola çıkmadan önce yapılması gerekenleri sıraladı.
Aracınızın periyodik bakımı gelmediyse bile mutlak surette periyodik bakımını yaptırmanız gerekiyor. Çünkü diyelim iki üç bin kilometre yol yapacaksınız ve sizin de aracınız işte periyodik bakıma iki üç bin kilometre kalmış. E, o zaman bitecek demektir o süre. O yüzden de biraz erkene almak lazım periyodik bakımı ve mutlaka yaptırmak lazım. Yine frenleri mesela servise kontrol ettirmek lazım. Çünkü uzun yola çıkacaksınız. Yani şehir trafiğindekinden çok daha fazla hızlı kullanacaksınız. Frenler daha önemli hale gelecek. O yüzden de frenleri de mutlaka kontrol ettirmekte yarar var. Tabii ki farların yanıp yanmadığını, çünkü gece yolculuğu da yapacaklar mu-, muhtemelen.
Ve farların da doğru yanıp yanmadığına, e, far ayarının doğru yapılıp yapılmadığına da bakmalar lazım. Yine sileceklerin süpürüyor olması lazım. Silecekleri de yine kontrol etmek ve süpürgelerini eğer ki eskidiyse değiştirmek gerekiyor. Şimdi bu lastik derinlikleri çok önemli. Bunlar üç milimetrenin altına düşmemesi lazım. Mümkün olduğu kadar. Bunu da mesela bir bozuk parayla